Bir an önce bu tribin sebebini bulmamız ve çözmemiz gerekiyor. O yüzden bize lütfen tane tane bir derin nefes al, bir sakin ol. Bize o gün neler yaşandı lütfen tane tane anlat.
İsmail abi, <laughs> sabah ondan önce kalktım kahvaltı hazırlamak için. <laughs> Jale'ye kız arkadaşıma seslendim. Bebeğim su dedi. Hadi kahvaltıyı gömüştün hazırladı. Gel içeri, gel içeri dedim. Her zamanki gibi. Jale geldi, şöyle suratıma baktı İsmail abi. Dedi ki Allah belanı versin dedi. Çekti kapıyı gitti abi, çekti kapıyı gitti, çekti kapıyı gitti.
Çok ani oldu her şey, çok ani. Vallahi şansa yaşıyoruz.
Ya düşünüyorum, bu tribin sebebi ne diye düşünüyorum. <laughs> Bir türlü bulamıyoruz Sadık, yok yani, yok.
Me- merak etme Mesut. Sen hiç merak etme. O tribin sebebini bulacağız.